Din felsefesinde çok az Türkçe kaynak var. En güzel iki kaynağı göstereceğim sana. İkisinin de editörü ve çevirmeni Rahim Acar hocam. Benim tez jürimdeydi. Akıl ve İnanç, Din Felsefe ve Din Felsefesi Seçme Metinler. İkisinde de din felsefesinin her başlığına dair seçme makaleler var. Eski düşünürler de var, çağdaş düşünürler de var. Çok güzel iki kitap. Bunları öneririm. Gördünüz mü yeterince? Şunları taşımak bile yorucu geldi ama. Pahalı, 350 küsür tanesi, alacaktım, param yetmedi. Evet. Kalın kitaplar çünkü pahalıdır artık. Ama bu iki kitabı ya da bu iki kitaptan birini okuduğunuzda din felsefesi hakkında şöyle bir giriş seviyesinde bilgiye sahip oluyorsunuz. Hemen hemen her konu hakkında din felsefesinin işlediği.